Pardon, pardon, pardon. Abi ne oluyor ya? Nereye koşuyorsun?
Süresi geçiyor puanların. Koş. Tut, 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 tut. Tut. Merhaba. Benim puanlarımın süresi geçmeden ben bunların hangilerini alabiliyorum?
Puan. Ay geçti o, dündü.
Dün?
Dündü o, bugün değil o, dündü. Geç kaldınız.
Nasıl ya?
Gitti o puanlar, kayboldu. Ya.
Hayır kaybolmadı. Axess'te kaybolmuyor. Artık bir değişti. Çift para kaybolmuyor. O zaman bunlar kalsın. Ben şu biriktirdiklerimle elektrikli skuterı alırım.
Tabii, tabii.
Çok pardon, ben de bununla bir scooter...
Yok, onunla olmuyor, Axess'le.
Kaybolmayan çift para Axess'te. Görüyorsunuz. Axess'le kazanmamak imkansız.